Başkanım hoş geldiniz. Sayın Başkanım, makamımıza hoş geldiniz tekrar. Belediyemizde size ufak bir hediyesi. Lütfen buyurun.
Çok teşekkür ederiz.
Bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Atatürk'ün çocuklarımıza armağan ettiği dünyadaki tek evrensel bayram bu bayram. Bugünün çocukları tabii yarının büyükleri, doktorları, mühendisleri, mimarları, milletvekilleri, belediye başkanları. Yani bizim umudumuz, geleceğimiz bu çocuklarımız. Ben de belediyemiz olarak tüm dünya çocuklarının, Türkiye çocuklarının Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Bugün tabii misafirimiz ve bugünkü belediye başkanımız Alper Bey'e de koltuğu emanet ediyorum. Sayın Başkanım, bizlerden bir talimatınız var mı bugün?
Destek Hizmetler Müdürü'nü arayalım.
Buyurun başkanım.
Caner Bey, iyi günler.
İyi günler başkanım.
Yaptığımız seksek videosu vatandaşlarımız tarafından çok beğenildi.
Bunu şehir genelinde kalıcı olarak çizelim ki çocuklarımız oynasın, eğlensin.
Tamam başkanım.
Millet Bahçesi ile seksek çizgi çalışmalarına başlayabiliriz.
Merhaba, ben Alper Yusuf Ertay. Namık Kemal İlkokulu'nda dört G sınıfında okuyorum. Öncelikle tüm vatandaşlarımızın yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Mustafa Kemal Atatürk bu güzel bayramı sadece Türk çocuklarına değil, bütün dünya çocuklarına armağan etmiştir. Tüm dünya çocuklarının yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.